Sana uzun bir aşk şiiri yazmak isterdim. Okumaya doyamayacağın bir şiir. Şarkılara konu olacak bir şey olsun. Alışılmışın dışında yazmak istedim. Sana romantik bir aşk şiiri yazamadım. Milyonlarca kez küfrettim şairliğime. Sana uzun bir aşk şiiri yazamadım. Kuşlara şiir yazdım kendimce. Şiirlerle güneşe selam yolladım. Şehitleri şiirlerimle andım. İsyan ettim. Şiirlerle haykırdım. Yalnızlığımı şiirlerimle paylaştım. Ama sana bir türlü şiir yazamadım. Milyonlarca kez küfrettim şairliğime. Sana uzun bir aşk şiiri yazamadım. Şimdi kalem elimde. Seni düşünüyorum. Sonra bir şeylerden utanıyorum. Seni daha iyi tanıyamadığıma kızıyor. Yine şairliğime küfrediyorum. Gözlerim yatağa itiyor uykusuz bedenimi. Uyumak istemiyorum bir süre. Radyomdaki müzik ninni gibi geliyor. Sonra bir sorumluluk duygusu başlıyor. Sana şiir yazmadan uyuyamıyorum. Sana güzel bir aşk şiiri yazmak isterdim. Bir dörtlük, belki bir dize. Biliyorum bugün uyuyamayacağım. Hiç olmasa sana bir şiir yazacağım. Elbet bir gün mutlaka okuyacaksın. Ben Sorgusuz İnfaz. Sene iki bin on dört. Buradan tüm kardeşlerime selamlar olsun. Saygılar.